Koza altına bakalım. Şöyle ki Koza grubunda bir birleşme haberi var. Yani Koza grubu bir çatı altında birleşecek ama uzun bir süredir de biraz yılan hikayesine döndü. Yani sürekli olarak açıklamalar geliyor ama belirsizlik devam ediyor. Yani tam olarak bir belirli bir durumda yok. Hangi oranda nasıl olacak vesaire. Bununla ilgili gelecek bütün açıklamalar hisseyi pozitif fiyatlıyor. Ama uzun bir süre açıklama gelmediği zaman da bu sefer belirsizlik yine aynı şekilde piyasa bir miktar aşağı yönlü salıyor hisseyi. Baktığımızda şu anki fiyatlamalarda genellikle değerleme olarak bakınca Koza Altın'a göre Koza Anadolu yani Koza A bir miktar daha birleşmede iskontolu olarak görünüyor. Bunu söyleyebilirim. Yani Koza A biraz daha avantajlı konumda fiyat olarak baktığımızda, tabii ki bugünün fiyatına göre baktığımızda. O yüzden düzeltmelerde Koza Altın'ın, Kozal'ın biraz daha negatif etkilenebildiğini görüyoruz. Teknik anlamda çok aşırı satıma gelmiş. Yani şöyle ki otuz liraya denedikten sonra yirmi yedi altmış bu destek kırılınca yirmi dört otuz, yani kabaca yirmi dört de diyebiliriz. yüzde birlik bir fark var. Bu bölgeye tekrar gelmiş durumda. Yani tepki bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Önceki diplere baktığımız zaman yani çok net bir trend burada yok. Hani temas bakımından baktığımızda ama yükselen bir trend yapısı var. Yani dipler sürekli olarak yukarıda. Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında az farklı olsa da hep dipler yukarıda olmuş. Burada yeni diplerin de yukarıda gelmesiyle trend devam edebilir diye düşünüyorum. Yani şöyle ki en son dibi kapanış itibariyle yirmi dört otuz yirmi dört kırk gibi, şöyle yirmi dört elli diyebiliriz buradaki kapanış. Buranın altında bir kapanış görmediğimiz sürece yukarı trend devam edebilir diye düşünüyorum. Çünkü bir de e, beklentisi haberi olan bir hisse olduğu için endeksten bir haber etkisiyle pozitif de ayrışabilme durumu oluyor. O bakımdan e, buralar potansiyel değerlendirilebilecek bölgeler diye düşünüyorum. Koza altından ziyade Koza Anadolu'yu yani Koza A'yı bir miktar daha avantajlı bulduğumu söyleyebilirim.